Dupli pas. Idemo ovako. I onda ovako. I jedan put idemo ovde, jedan put ovde.
Može. Može.
Čun malo tamo. Imamo isto puno metara.
Do, do, do. Do, e, do. Now. Go, go, Isak. Hop. Hey, sprint je, sprint. Sprint.
To prepare the team for the next period, till the next break. Not only for the game against Fenerbahce, this too, but the most important thing is to prepare the team for the next period of the season.
Öncelikle kamp gerçekten çok iyi geçiyor bizim açımızdan. Sadece Fenerbahçe maçıyla alakalı değil, önümüzdeki döneme, önümüzdeki kalan maçlara dair iyi hazırlanma fırsatı yakalıyoruz. Beraber daha çok vakit geçirme zamanımız var burada, vakit geçirme durumumuz var. Dolayısıyla kamp çok faydalı geçiyor bizim için.
Fenerbahce is a team that plays very offensive, and maybe this could be a chance for us. Also, they must win, and we have nothing to lose. We have only everything to win, and we will try it.
Fenerbahçe herkesin de bildiği gibi çok ofansif oynayan bir takım. Bunu biz kendi açımızdan avantajı çevirmeye çalışacağız. Çünkü ofansif anlamda çok iyi takım açıkçası. Ofans yapmak isteyecekler. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok ama kazanacak çok şeyimiz var. Bunu deneyeceğiz.
A lot of fans will come to support our team. We'll give everything, so I hope the stadium will be full to support us, and yeah, I think that it will be good for the guys, and we know, everybody knows that we are a good home team, and so we want to continue our successes at home.
Evimizde çok başarılı bir takımız. Çok iyi oynuyoruz. Bunun tabii taraftarlarımızın etkisi çok büyük bunda. Biz bu maçı kazanmak için her şeyi yapacağız. Onları bu hafta yine stadı doldurmaları için bekliyoruz.